Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomda sizlere bir örgü tekniği göstereceğim arkadaşlar. Bayan yeleklerinde, çocuk yeleklerinde, tüm örgülerinizde kullanabilirsiniz. Ben şişimin üstüne 17 ilmek aldım. Hemen ters tarafta, bu bizim düz tarafımızdır. Ters tarafı modeli kuracağım. Hemen alt sırada kuruyorum arkadaşlar. Baştaki iki ilmeği düz öreceğim. Bu bizim ters tarafımızdır. Düz öreceğim. Bir ilmek ters öreceğim. 2 düz, bir ters, ters sırayı örüyoruz. 2 düz, bir ters. Düz tarafa döndüm. Bu benim örgümün ön yüzüdür. 2 ters ilmeğimi öreceğim. Arkada düz örmüştüm. Bu sırada ters öreceğim. 2 tane ters. Şu an örgümün düz tarafındayım. Düz ilmeğimi şişimin üstüne alacağım. Örmeden şişin üstüne alıyoruz. 2 ters ilmeğimizi örüyoruz. Düz örüyoruz. Yine 2 ters ilmeği örüyoruz. Düz ilmeğimizi şişin üstüne alıyoruz. Burada bir tane şişin üstüne örmeden aldım. Ortada bir tane ördüm. Tekrar bir tane örmeden şişimin üstüne aldım. Ortadaki iki ters ilmeği de örgümün sonuna kadar bu şekilde ters örüyorum. Düzü de ördüm. İki tane ters örüyorum. Bir tane düzüm burada var. Şişin üstüne alıyorum. Kenardaki iki ilmeği de ters örüyorum. 1, 2, 3 tane örmeden şişin üstüne aldım. Düzlerden iki tane de örerek. Şu an ters taraftayım. Ters tarafta yine örmedim. İlmeği şişin üstüne örmeden alıyorum. İki tane düz örüyorum.
Düz tarafta örmedim ilmeği yine örmüyorum. Kalan ilmekleri de tersi ters, düzü düz örüyorum. Bu benim örmediğim ilmeğimdir. Bu bizim ikinci sıramız oldu. İki sıra örmeden ilmeğimi şişimin üstüne aldım. Şu an üçüncü sıradayım. Yine örmeden aldım. Ortada örüyorum. Bir tane düzü. Örgümü bu şekilde şekillendiriyor arkadaşlar. Örmeden şişin üstüne aldım. 3 sıra oldu. Örmedim. Ters tarafta tüm ilmekleri öreceğim arkadaşlar. Şişimin üstüne aldığım ilmeği de şimdi örüyorum. 3 sıra oldu. 4. sırada ilmeğimizi örüyoruz. Ama birazcık diğer ilmeklerden daha gevşek örüyoruz arkadaşlar. Biraz daha bol bırakıyoruz. Örgümüz kırışmasın. Azıcık diğerinden biraz daha bol ipimizi bırakıyoruz. Örgümün düz tarafına döndüm. Yine aynı şekilde örmeden şişimin üstüne aldım. Ters ördüm. Ortada düz ilmeğim var. Örüyorum. Ters ilmeğimi örüyorum. İlmeğimi şişin üstüne alıyorum. Biraz gevşek örmüştük. Örgümüz daha şık, daha güzel gelsin arkadaşlar. Karışmasın. Şimdi yavaş yavaş ortaya çıkacak. Bu benim üçüncü sıram oldu.
Aynı şekilde örmeden şişin üstüne alıyorum. Ters tarafta öreceğim. Şu an örgümün ters tarafındayım. Bu sefer ilmeğimi öreceğim arkadaşlar. Dikkat edin, düz olsun. İlmeği düz bir şekilde örün. Azıcık da bol örün. İpi bol bırakın. Evet arkadaşlar, modelim yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Gayet de şık, gayet de güzel bir model ortaya çıkıyor arkadaşlar. Bunu alize iple de örebilirsiniz. Yine aynı şekilde ilmeğimi şişimin üstüne alıyorum. Ortada iki tane ters örüyorum. Bir tane düz ördüm. Tekrar iki tane ters örüyorum. Düz ilmeğimi şişimin üstüne alıyorum. Yalnız dikkat ediyoruz. Bu ilmeğimiz düz olsun arkadaşlar. Bazen şişin üstüne aldığımız zaman kıvırıyor. Kıvramadan dikkatlice bu ilmeğinizi bu şekilde olmasın. Böyle şişin üstüne alın. Şu an ters taraftayım. Bu sırada da üçüncü sıram oluyor arkadaşlar. Örüyoruz. Ters tarafta yine aynı şekilde ilmeğimizi hepsini örüyoruz.
Ters tarafta tüm ilmeklerimizi örüyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben bu modeli çok severek örüyorum. Çok da beğeniyorum. Tüm örgülere de yakıştırıyorum arkadaşlar. İsterseniz normal diğer modelleri de örün. Sadece bunu ortaya koyun arkadaşlar. Bugünkü videom burada sona erdi. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.